Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size halat ipten paspas yapımını anlatacağım. Ben bu paspasın yapımına başladığımda paylaşacağımı düşünmemiştim açıkçası. O yüzden elimde ilk yapım aşamasının videosu yok. Bugün size bunu anlatmaya çalışacağım. Umarım faydalı olur, umarım beğenirsiniz. Ee, yapım esnasına geçmeden önce kullandığım malzemelerden bahsetmek istiyorum. Ben bunun için penye ipler kullandım. Ee, farklı renklerde. Ben dokuz renk kullandım. Siz daha az da kullanabilirsiniz, daha çok da kullanabilirsiniz, çeşitlendirebilirsiniz. Tamamen sizin tercihinize kalmış. Ee, dediğim gibi ben dokuz renk kullandım ve bunlarla üçlü kombinler haline getirerek örgüler elde ediyoruz. Ee, bu örgülerden paspasımın büyümesine yönelik, e, elli santim uzunluğunda, bir metre uzunluğunda, iki metre, üç metre uzunluklarında örgüler elde ettim. E, açıkçası beni en çok yoran kısım bu örgü aşaması oldu. Çünkü uzun örgüleri yaparken, tek seferde uzun örgüleri yaparken iplerin birbirine dolaşması sıkıntısıyla karşılaşabilirsiniz. Onun haricinde kullandığım halat ip, e, sekiz milim kalınlığında bir halat ip kullandım ben. E, siz altı milim kalınlığında da kullanabilirsiniz, sekiz milim kalınlığında da kullanabilirsiniz. Ancak bence daha kalın, e, bir halat ip kullanmayın. Çünkü daha sert, daha kaba bir görüntü elde edebilirsiniz. Çünkü penye ipler halat ipin yanında daha naif, e, duruyor. O yüzden en kalın sekiz milim kullanın bence. E, dilerseniz, e, anlatımına geçeyim. Ben bu paspası yaparken altına herhangi bir jüt bezi ya da herhangi başka bir kumaş kullanmadım. Yani onların üzerlerine yapacak şekilde bir bez kullanmadım. Ee, direkt kendileri birbirlerine, ipleri birbirine yapıştırarak büyüttüm paspasımı. İlk öncelikle, e, penye ipleri birbirine dolayarak başlıyorum. Penye ipin ucunu hemen yan tarafına silikon yardımıyla yapıştırıyorum. Bunun yanına halat ipimi de, pardon size buradan bahsetmedim. E, halat ipinizin ucu eğer bu şekilde açılıyorsa burayı bantlayarak da kullanabilirsiniz ya da ilk etapta silikonlayarak da kullanabilirsiniz. Ben bantlamayı tercih ettim. E, hiçbir şekilde göze batan bir tarafı olmadı. Siz de bantlamayı yöntemini kullanabilirsiniz. Bu şekilde penye ipin Penye örgünün ucunu hemen yan tarafa yapıştırıp sonra direkt buradan halat ipi de yapıştırıp şu şekilde bir penye ip, bir halat ip şeklinde yapıştırarak doluyoruz. Bir örgü, bir halat ip şeklinde doladıktan sonra birkaç sırada sadece halat ip doladım. Örgülerinizin düz örgü kısmı görünecek şekilde aynı hizada yapıştırmaya dikkat ederseniz daha güzel bir sonuç elde edersiniz. Ayrıca ben her yapıştırmadan sonra paspasımın üzerine bastırdım ki kabarıklık oluşmasın diye. Sonra tekrar örgü halat ip şeklinde devam ettim. Birkaç sıra daha. En son kısma geldik ve burada örgü bittikten sonra sadece halat ipi dolayacağız. Bunu yaparken de halat ipin üzerine yaklaşık on beş yirmi santim arasında ipler kesip ikiye katlayıp halat ipten geçirdim ve yapıştırmaya böyle devam ettim. Ve paspasımız bitti. Benim paspasım yüz yirmi beşe yüz yirmi beş santim uzunluğunda. Ben sonucu çok sevdim. Umarım siz de beğenmişsinizdir ve bu videonun size de faydası olmuştur. Eğer beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olup bana destek olmayı unutmayın.
Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.